Sevgili dostlar, bu videoya hoş geldiniz. Öncelikle sizlere küçük bir soru sormak istiyorum. Dünyanın neresinden bizleri izliyorsunuz? Yorumlara yazın. Çünkü bu manevi yolculukta kalplerimiz farklı coğrafyalardan da olsa aynı hakikatte birleşiyor. Bugünkü konumuz, belki günlük hayatta çoğumuzun gözünden kaçan ama derin anlamlar taşıyan bir mesele. Bir evde aniden örümcek ağlarının belirmesi. Sizce bu sadece bir temizlik meselesi mi? Yoksa Allah'ın bize göndermiş olduğu ince bir işaret mi? İbn Arabi'ye göre dünyadaki hiçbir şey rastgele değildir. Bir yaprak bile Allah'ın izni olmadan dalından düşmezse, bir evde beliren örümcek ağı da elbette sadece toz demekle açıklanamaz. Örümcek ağı ve ilahi koruma sembolü, Kur'an-ı Kerim'de örümcek, özellikle Ankebut suresiyle zikredilir. Ayette şöyle buyrulur. Allah'tan başka dostlar edinenlerin hali, kendisine bir ev edinen örümceğin haline benzer. Halbuki evlerin en zayıfı, şüphesiz örümcek evidir. Keşke bilselerdi. Ankebut kırk bir'in. Bu ayeti zahiren okuduğumuzda, örümcek ağı bize zayıflığı hatırlatır. Ama işte burada İbn Arabi'nin bakış açısı devreye girer. Çünkü ona göre zayıf görünen şeyler Allah'ın kudretiyle en güçlü perdeye dönüşebilir. Bunun en açık örneği de Sevr mağarasında yaşanan olaydır. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir, müşriklerden saklandığında mağaranın kapısına bir örümcek ağı örmüş ve güvercin yuva yapmıştı. O incecik ağ, koskoca ordunun gözünü perdelerken Allah'ın kudretiyle en büyük koruma oldu. İbn Arabi bu olayı yorumlarken şöyle der. Allah, kudretini kulun aklını aşan yollarla gösterir. Kimi zaman büyük ordularla, kimi zaman bir örümceğin ince ipliğiyle. Yani evinizde beliren bir örümcek ağı size şu mesajı fısıldayabilir. Hayatında görünmeyen bir koruma var. Sen farkında olmasan da Allah seni inceliklerle muhafaza ediyor. Kendi güçsüzlüğün içinde Allah'ın kudretini keşfet. Düşünün ki siz bir odada oturuyorsunuz ve köşede örümceğin ağı var. Belki bu size şöyle bir işarettir. Senin koruman kendi gücünden değil, Allah'ın senin için ördüğü görünmez perdelerden geliyor. Çünkü tasavvufta asıl güven, kişinin kendisine dayandığı kuvvette değil, Allah'ın kurduğu düzeni fark edişinde gizlidir. İbn Arabi burada bizi çok daha derin bir noktaya götürür. Örümcek ağı aslında kalbin etrafında örülen manevi bir perdeyi de simgeler. Düşmanların, haset edenlerin, kötü niyetlilerin göremediği bir korumadır bu. Siz belki kendinizi savunacak gücü bulamazsınız ama Allah sizin için görünmez ipliklerle bir muhafaza dokur. Bu yüzden örümcek ağı basit bir doğa olayı değil, Allah'ın El-Hafiz isminin tecellisidir. Ve işin daha da ilginç yanı, örümcek ağı sadece bir koruma değil, aynı zamanda imtihan sembolüdür. Çünkü o kadar zayıf görünür ki, kişi ona bakınca bununla mı korunacağım diyebilir.
İşte burada iman devreye girer. İman, gözle görünene değil, görünmeyenin kudretine güvenmektir. Dolayısıyla evde beliren bir örümcek ağı İbn Arabi'nin diliyle şunu söyleyebilir: Sen sadece güçlülere bakma. Allah dilediğinde en zayıfı en güçlü yapar. Unutma, koruma ordularla değil, Allah'ın muradıyla gelir. İman, ince ipliklere değil, o iplikleri kudretle dokuyana dayanır. İhmalkarlık ve dünyaya daldıran perde. İbn Arabi işaretleri iki yönlü yorumlamayı öğretir. Bir yüzü rahmettir, bir yüzü uyarıdır. Eğer bir evde aniden örümcek ağları çoğalmışsa, bu bazen de kalbin unutkanlığı ile ilgilidir. Çünkü ev aslında kalbin aynasıdır. Kalbiniz zikri terk ettiğinde, gönül evinizin köşelerinde gaflet ağları örülür. Tıpkı odaların temizlenmediğinde kararması gibi, gönlünüzü de hatırlardan mahrum bırakırsanız karanlık çöker. Evdeki örümcek ağı bu yüzden sadece fiziksel değil, ruhsal da bir ikazdır. Kalbini temizle, zikrini yenile. Sabır, bekleyiş ve ilahi takdir. Örümcek, sabırla ağını ören bir canlıdır. Onun ince iplikleri günlerce, haftalarca emek vererek kurulur. İbn Arabi der ki, Allah'ın işaretleri çoğu zaman sabırla örülür. İnsan, ilahi planın adım adım işlediğini anlamak için örümcekten ders almalıdır. Eğer bir anda evinizde ağlar belirmeye başladıysa, belki de size verilen mesaj şudur: bekle. Duaların cevabı sabırla örülüyor. Sen göremesen de ilahi kudret kader ipliklerini dokuyor. Tam burada sizden küçük bir isteğim var. Eğer bu anlattıklarımız size dokunuyorsa, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Çünkü belki de bu işaretleri anlamaya en çok ihtiyacı olan başka bir dostunuza ulaşacak. Evdeki enerji ve misafir işaretleri. İbn Arabi'ye göre varlık yalnızca madde değildir. Her şey bir nur, bir enerji taşır. Evinizde aniden beliren örümcek ağları bazen de misafir enerjisinin habercisidir. Yani o evde bulunmuş, iz bırakmış, ruhsal ya da duygusal yüklerin işaretidir. Belki ağır bir konuşma yapıldı, belki hüzünlü bir olay yaşandı, belki de bir misafirin enerjisi evde kaldı. İşte örümcek ağı size şunu söyler: Bu enerji temizlik istiyor. Bu noktada sadece evi değil, gönlü de temizlemek gerekir. Dua, zikir ve Kur'an tilavetiyle. Fanilik ve hatırlatıcı perde. Örümcek ağına elinizi uzattığınızda bir dokunuşla dağılıverir. O kadar ince, o kadar kırılgandır ki en hafif rüzgar bile bütün emeğini bozar. İşte İbn Arabi'ye göre bu durum bize dünyanın faniliğini hatırlatır. Çünkü dünya da böyledir. İnsan yıllarını verir, evler yapar, mallar toplar, şöhret peşinde koşar. Ama ölüm geldiğinde bütün bunlar örümcek ağı gibi dağılır gider. Kur'an'da geçen şu ayeti hatırlayalım. Bu dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Asıl yurt ahiret yurdudur. Keşke bilselerdi.
Bu ayetin geçtiği sure bile örümcek anki adını taşır. Yani Allah sanki bize şu mesajı veriyor: dünya örümcek ağı kadar zayıf, ahiret ise gerçek yurt. İbn Arabî örümcek ağını şöyle yorumlar. İnsan kendi emeğiyle ördüğü şeylere güvenir. Biriktirdiği malı, kurduğu düzeni, inşa ettiği evi kendine sığınak sanır. Oysa Allah'a dayanmayan her şey örümcek evi gibidir. En ufak sarsıntıda yıkılır. Çünkü örümcek ağı ne kadar güzel görünse de en zayıf yapıdır. Aynı şekilde insanın Allah'tan bağımsız kurduğu hayat da öyledir. Bu işareti evinde gören kişi şunu düşünmelidir. Ben de acaba örümcek ağına benzeyen şeylere mi güveniyorum? Benim sığınağım Allah mı, yoksa dünyevi bağlar mı? Hayatımda kalıcı olan tek gerçek nedir? Örümcek ağı, işte bu soruları kalbimize soran sembolik bir ayna gibidir. Bir de şu yönü var. Örümcek ağını görürsünüz, bir dokunursunuz, kaybolur. Ama biraz sonra yeniden belirdiğini fark edersiniz. Bu da bize hayatın döngüsünü anlatır. Dünya sürekli yeni ağlarla bizi kendine bağlamaya çalışır. İbn Arabi'ye göre bu insanın bitmeyen imtihanıdır. Dünya tekrar tekrar gelip bizi kandırır. Biz de tekrar tekrar onun cazibesine kapılırız. Asıl mesele bu ağları fark edip onları kalbimizden silmektir. Tasavvufi bir dille söylersek, örümcek ağı bize der ki dünyaya bağlanma yoksa sen de onunla yok olursun. Allah'a bağlan ki yokluk içinde var olasın. Sonuç olarak evde beliren örümcek ağı sadece temizlikle ilgili değil, bir hatırlatıcıdır. Allah adeta şunu fısıldar: kalıcı olanı ara. Geçici olanın peşinde kaybolma. Senin yurdun bu dünya değil, ebedi yurttur. İbn Arabi'nin dediği gibi, faniliği bilmeyen hakikati göremez. Çünkü dünya örümcek ağı gibi dağılır ama Allah'ın nuru asla sönmez. Manevi misyon ve ilahi mesajcılar. Tasavvufta her hayvanın bir hakikati temsil ettiği kabul edilir. Örümcek de ince işçilik, görünmeyeni görünür kılma, gizleneni açığa çıkarma sıfatlarını taşır. Evdeki örümcek ağı size şunu söyleyebilir: senin de bir misyonun var. Allah seni bazen görünmez yollarla yönlendiriyor. Sen fark etmesen de hayatına ağlar gibi işlenmiş kader çizgileri var. Bu durumda örümcek ağı sadece evdeki bir ayrıntı değil, ilahi takdirin şifresi haline gelir. Teslimiyetin öğretisi. Son olarak İbn Arabi'ye göre örümcek ağı bize teslimiyeti öğretir. Çünkü örümcek ağını kurar ama ne zaman bozulacağını bilmez. İnsan da öyledir. Hayatını kurar, planlarını yapar ama her şey Allah'ın elindedir. Evdeki örümcek ağı size şunu fısıldar: teslim ol. Kaderini senin için en güzel şekilde dokuyan Allah'a bırak. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bir evde beliren örümcek ağı bile İbn Arabi'nin felsefesiyle bakıldığında koca bir kitap gibi bize konuşuyor. Bu yüzden hiçbir işareti küçümsemeyin. Çünkü Allah kullarına bazen kelimelerle, bazen kalplerine düşen ilhamla, bazen de bir örümcek ağı gibi küçük ayrıntılarla seslenir.
Şimdi videoyu kapatmadan önce sizden küçük bir ricam var. Eğer bu anlattıklarımız kalbinizde bir ışık yaktıysa videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah bizleri her işareti doğru okuyabilenlerden eylesin.